İslami metinlerdeki astrolojik imgelerin Babil'in Enuma Anu Enlil tabletleriyle tarihi ve sembolik bağlantısı. İslam öncesi ve sonrası Orta Doğu kozmolojisinde astroloji, göksel cisimlerin sadece fiziksel değil, aynı zamanda ilahi işaretler ve dünyevi olaylarla bağlantılı birer gösterge olduğu inancıyla gelişmiştir. Kur'an'da ve bazı İslami metinlerde geçen yıldızlar, burçlar, göğün katları, mevsimsel dönüşümler gibi ifadeler, yüzeyde sadece metaforik veya doğal fenomen gibi gözükse de, aslında derin bir kozmolojik geçmişe yaslanır. Bu geçmişin en temel köklerinden biri ise hiç şüphesiz Babil astrolojisidir, özellikle de Enuma Anu Enlil adlı yıldız tabletleriyle temsil edilen sistem. Bu kapsamlı soruya cevap verebilmek için şu üç düzlemde ilerlememiz gerekir. Kur'an'da ve erken İslam kaynaklarında astrolojik göndermelerin içeriği. Enuma Anu Enlil'in temel yapısı ve işlevi. İki gelenek arasındaki tarihsel geçiş kanalları ve sembolik benzerlikler. 1. Kur'an'daki yıldız ayetleri ve kozmik göndermeler. Kur'an, yıldızlardan bahsederken genellikle üç temel bağlamda kullanır. A. Yön bulma aracı olarak. O, yıldızları da sizin için yarattı ki karada ve denizde onların yardımıyla yolu bulasınız. En'am Suresi, 97. B. Şeytanlara atılan misketler olarak. Doğrusu biz en yakın göğü kandillerle donattık, onları şeytanlar için atış vesilesi yaptık. Mülk Suresi, 5. C. Zinhar ilahi düzenin bir parçası olarak. Burçlar sahibi göğe andolsun. Buruc Suresi, 1. Bu bağlamlar, İslam'ın erken döneminde yıldızların metafiziksel anlamlara sahip olduğu inancının varlığını gösterir. Bununla birlikte Kur'an, geleceği yıldızlardan yorumlama anlamındaki astrolojiyi, tencim, şiddetle reddeder. Fakat bu durum, Kur'an'da yer alan gök cisimlerine dair ifadelerin sembolik ve tarihsel anlamlardan tamamen arınmış olduğu anlamına gelmez. İkinci Babil'de Enuma Anu Enlil, astrolojik bilginin şifreli mirası. Enuma Anu Enlil, Babil'in M.Ö. 7. yüzyılda derlenmiş en büyük astrolojik metin koleksiyonudur. Yaklaşık 70 tabletten oluşur ve şunları içerir. Güneş, ay ve gezegenlerin hareketleri. Yıldızların konumları ve burçlar. Tutulmaların krallıklar üzerindeki etkileri. Gök olaylarının siyasi, tarımsal, sosyal felaketlerle ilişkisi. Ritüeller ve kehanet uygulamaları. Bu tabletlerde örneğin, Mars'ın parlaklığı savaş demektir, ay tutulması hükümdarın başına bela gelir, Venüs'ün doğuda doğması bir krallığın refahına işarettir gibi sembolik eşleştirmeler mevcuttur.
Bu kozmolojik sistem, yalnızca yıldızları birer gök cismi olarak değil, tanrısal mesajların aracı olarak görür. Burada her gezegen bir tanrıyı temsil eder. Marduk sağı gösteren ok Jüpiter. Nergal sağı gösteren ok Mars. İştar sağı gösteren ok Venüs. Sin sağı gösteren ok Ay. Şamaş sağı gösteren ok Güneş. Bu sistemin etkileri, yalnızca Mezopotamya'da kalmamış, Helenistik dünyaya, oradan da İskenderiye, Harran ve Abbasi Bağdat'ı üzerinden İslam kozmolojisine sızmıştır. 3. Kur'an ve Enuma Anu Enlil arasında olası etkileşim alanları. Kur'an, Enuma Anu Enlil gibi astrolojik simbolik sistemleri doğrudan referans almaz, hatta yıldızlarla kader tayinini batıl inanç olarak tanımlar. Ancak bazı yapısal benzerlikler göz ardı edilemez. A. 7 kat gök ve 7 gezegen teorisi. Kur'an'da geçen 7 kat gök, Sebasemavat kavramı, Babil ve Yunan astrolojisindeki 7 gezegen, 7 katmanlı gök anlayışıyla paralellik gösterir. Bu 7 kat, hem göklerin katmanlarını hem de gezegenleri simgeler. B. Burçlar, Constellations. Buruç kelimesi Arapçada burçlar, zodyak takım yıldızları anlamına gelir ve bu sistemin Babil kökenli olduğu açıktır. Babil astrologları 12 burç sistemini ilk defa kuranlardır. Kur'an'daki burçlar sahibi gök ifadesi de bu sistemin İslam öncesi Arabistan'da bilindiğini ve dinsel sembollerle ilişkilendirildiğini gösterir. C. Yıldızların şeytanlara atılması. Mülk suresinde anlatılan, yıldızların şeytanlara mermi olarak fırlatılması motifi, Babil'deki göksel düzenin kötücül güçlere karşı savunma hattı olduğu inancını andırır. Babil mitolojisinde de tanrılar, düzeni bozan demonlara karşı gökyüzünü savunur. D. Astroteolojik dil. Kur'an'daki bazı surelerde gökyüzüne edilen yeminler, örneğin, yıldız kaydığı zaman, Necm suresi, astrolojik değilse bile, astroteolojik bir dile sahiptir. Bu gelenek, özellikle Hermetik Babil kozmolojisinden gelen, gökyüzünü bir kitap gibi okuma geleneğine denk düşer. 4. İslam dünyasında Babil astrolojisinin dönüşümü. Kur'an'ın yıldızlar üzerinden gelecek tahminine karşı çıkmasına rağmen, İslam medeniyetinde bu eski astrolojik gelenekler tamamen yok olmamış, aksine felsefi ve astronomik bir forma bürünerek yaşamaya devam etmiştir. Ebu Maşer el-Belhi, 9. yüzyıl, Babil ve Helenistik kaynaklardan beslenerek İslam dünyasının en etkili astrologlarından biri olmuştur. Kindi ve İbn Rüşd, yıldızların etkilerini doğal güçlerle ilişkilendirmiş, kader değil etki üzerinden yorumlamıştır. Sabit bin Kurra gibi Harranlı paganlar aracılığıyla Babil'in Enuma Anu Enlil tipi metinleri İslam dünyasına taşınmıştır.
Sonuç, astrolojik hafızanın İslamileştirilmiş bir sureti. Kur'an, Babil tarzı astrolojiye, yani yıldızlardan kader okuma inancına, mesafelidir. Fakat Kur'an'daki sembolik yıldız anlatıları, burçların varlığı, yedi kat gök gibi ifadeler, Babil astrolojisinin yüzyıllar içinde Arap mitolojisi ve edebiyatı yoluyla kültürel hafızaya nasıl sızdığını ve Kur'an'da teolojik olarak yeniden biçimlendiğini gösterir. Bu, Babil'in Enuma Anu Enlil geleneğinin doğrudan değil, epistemolojik bir yankı şeklinde Kur'an'a yansımasıdır. Kur'an, eski kozmolojiyi dönüştürmüş, sembolleri tek tanrılı evren anlayışıyla yeniden tanımlamıştır.